Kelime konuşacağım. Allah'ın izniyle mazotun litresi olur 50 lira. Allah'ın izniyle dolar olur 50 lira. Allah'ın izniyle peynirin kilosu olur 200-300 lira. Vallahi ben sana bunu söylüyorum. Ben doğuluyum, ben Kürdüm. Bana dünyayı da verse de ben Kürtlüğümden vazgeçmem. Bana Sırat Köprüsü'nden de desen sen nesin, ben diyeceğim her şeyden önce insanım, sonra Müslümanım, sonra da Kürdüm. Ama ben hiçbir zaman en nefret ettiğim tek bir şey var. Bütün durma.
Ama Sırat Köprüsü sormuyorlar.
Mikro milliyetçiliği yapan insanlarda bile nefret ederim. Bak, mikro milliyetçiliği yapan insanlardan nefret ediyorum. Yalnız benim şu anda cumadan biraz evvel de dua ettiğim şey tek şey. Allah'ım bütün her şey %200 zam gelsin.
Niye abi?
Vallahi vallahi vallahi.
Abi senin tuzun kuru herhalde.
Dur, benim tuzum kurudur. Kurudur derken ben sırtımdan taş taşırım, çalışırım.
Cuma'da dua et %300 artsın.
Ben sırtımda taş taşırım, geçimimi sağlarım ama şu anki siyasal sisteme oy verenlerin ilan çoğunu da biliyorum. Çoğu da aç kalır. Çoğu aç kalır. O yüzde
Cuma'da
Şikayetçi olan onlar abi.
gerçekten %300 artsın dua ettin mi? Cuma'da gerçekten.
vallahi ettim, billahi ettim. Vallahi 3 cumadır dua ediyorum diyorum her şey Türkiye'de %300 olsun. %100 değil, %300 olsun.
Ama abi şimdi öyle diyoruz.